İdeal
Merhaba arkadaşlar.
dünyadaki diğer tüm yapılardan daha yüksek bir dikiltaş.
Şimdi şöyle birazcık yapbozları göstereceğim sizin için. Şöyle
Ancak fon eksikliği ve yaklaşan
şunu BİM'den aldık ama o kadar da kaliteli değil. Şöyle gösterelim size. Şöyle şurada kahramanlar var. Şöyle diğerkini gösterelim. Diğerki de şöyle. Diğerkini de Thomas aldık. Bir de kahramanları almadık. Aldık. Bir tane BİM'de 4 tane çeşit, 3 tane daha çeşidi aldık. Onları da göstereyim size. Sizin için onları da söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane şirinler almadık. Bir tane daha Puyuz vardı. Bir tane de maşinka vardı. Onlar kaldı ama. Onları al. Ama yine bunlar da güzel işte. Öncelikle sizin için şöyle içini göstereyim birazcık. Şöyle dur. Tamam. Şöyle işte. Şöyle çok kaliteli de parçaları yok ama ben beğendim yani. Siz de beğeniyorsanız yazın işte. Böyle bir şey işte. Tamam, kapatıyorum.
Nasıl bunu yükleyeceğim?